Merhaba arkadaşlar, OTORAPOR YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Otorapor'un kendi bünyesinde geliştirdiği OTORAPOR mobil uygulamasından bahsedeceğim. OTORAPOR mobil uygulaması sizin de bildiğiniz gibi artık yavaş yavaş kağıt ve yazı dünyasından çıkıp application'lar ve uygulamalara geçiş yapan dünyamıza ayak uyduran ve kendi bünyesinde birçok özelliği bulunduran bir tane uygulamamız. Uygulamamızın içinde sizin işinizi rahatlatacak, size kolaylık sağlayacak birçok seçenek var. İsterseniz, dilerseniz gelin beraber OTORAPOR mobil uygulamasını inceleyelim. OTORAPOR mobil uygulamasını kullanmak için App Store'dan ve Google Play'den indirip kullanabilirsiniz. Şimdi sizler için beraber OTORAPOR mobil uygulamasını inceleyeceğiz. OTORAPOR uygulamamızı indirdikten sonra telefonumuza OTORAPOR uygulamasını basıp OTORAPOR uygulamamızın ana sayfasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ve buradan sol üst köşeden giriş yap butonuna tıklayıp eğer kayıt yapmamışsınız ve ilk defa yapacaksanız burada kayıt ol butonuna basıyoruz. Adımız, soyadımız, e-mailimiz, telefon numaramız ve kendinize şifre oluşturabiliyoruz. Bu şifreyi sizden başkasıyla paylaşmamanız sizin işleriniz için çok daha iyi olur. Eğer burada şöyle ben size göstereyim. İsim, soy isimli olarak başlayacağız. Burada mailimizi girip yapacağız ama benim zaten bir kaydım olduğu için size gösterdiğim yeri kendim yapmayacağım. Burada kayıt ol ya da vazgeç butonuna basıyorum. Sonra buraya kendi mailimi yazıp OTORAPOR uygulamamızın içine gireceğim. Sizler de eğer kayıt yaptıktan sonra, kaydınızı yaptıktan sonra kendiniz buradan giriş yapıp OTORAPOR uygulamamızın içine girebiliyorsunuz ve özelliklerini görebiliyorsunuz. Şimdi buradan ben şöyle giriş yapacağım. Şimdi giriş yaptıktan sonra sol üst köşeye baktığımızda zaten Recep Demirci olarak zaten benim kaydım vardı. O yüzden yeniden kayıt olmadım ama size gösterdiğim yerlerden kayıt yapabilirsiniz. Gelen bu ana sayfamızdan sonra şubeler kısmına basıp Türkiye'nin içine hangi ile bakarsanız bakın Otorapor'a ait Otorapor'un bayilerine ulaşabiliyoruz. Örneğin ben burada şu an İstanbul Anadolu yakasındayım ve İstanbul Anadolu yakasındaki bayileri böyle inceleyebilirim. Örnek veriyorum, ben şu an Göztepe tarafına yakınım. Üsküdar Altunizade şubesine tıkladım ve böyle bir bilgiler kısmı geliyor. OTORAPOR Üsküdar Altunizade şubemiz hem telefon numarası hem adresi hem arayıp bilgi alabiliyoruz, hem randevu alabiliriz, hem de konum paylaş kısmından başka bir kişiye de buradan konum paylaşabiliriz. Harita üzerinden de şubemizi böyle görüntüleyebilirsiniz. Örneğin ben bir tane şubeyi aramak istedim ve Dudullu şubesini var mı ya da Dudullu şubesi nerede? Direkt yazdığım zaman Dudullu şubesi çıkıyor karşıma. Yine ana sayfasında en başta Dudullu şubemize ait fotoğraflar çıkıyor, bilgiler geliyor, adresi çıkıyor, telefon numarası çıkıyor. İsterseniz buradan ara butonundan arayabilirsiniz, randevu al kısmından randevu alabilirsiniz. Konum paylaş kısmında da oraya gelebilecek satıcı ya da alıcıya ben işte OTORAPOR Dudullu şubesindeyim, bu konumu da bu, buraya gelebilirsin diyebilirsiniz. Haritadan da hemen haritayı açıp böyle bakabilirsiniz.
Kendi konumunu gördüğünüz zaman da sizin için biraz daha rahat olabilir ama buradan konum paylaşta da yapabilirsiniz. Daha sonra buradan çıktıktan sonra randevu al butonumuz var. Öncelikle randevu al butonumuza basıyoruz. Önümüze çıkan illerden bize en yakın olan otorapor bayisine tıklayacağız. Örnek veriyorum, ben Bolu'dan araç alacağım ve Bolu'ya gideceğim. Bolu Otorapor Ekspertizini seçiyorum ve buradan çıkan tarih kısmına hangi gün orada olacaksam bizim için hangisi müsaitse onu seçiyorum. Örnek veriyorum, ben 19'unda orada olacağım. 19'unu seçtikten sonra bizim önümüze bir panel çıkıyor ve bir sayfa geliyor. Sayfada gideceğim otorapor bayisinin adresi yazıyor. Gireceğimiz ad, soyad, telefon numarası, e-mail adresi, plaka kodunu girdikten sonra saati belirliyoruz. Örneğin ben örnek veriyorum, saat 3'te ben orada olacağım ve randevumu ona göre oluşturacağım. Daha sonra otoraporun seçtiği bunu paketlerden bir tanesini paketini seçip randevu al kısmına basıp randevumuzu tamamlıyoruz. Daha sonra QR kod kodunu geçeceğiz. QR kod kodumuz şöyle. Sizin elinizde olan raporların QR kod tarafına okuttuğunuz zaman kendi bilgilerinizi mobil cihazınızda da görmüş olacaksınız. Daha sonra araç değer hesaplamaya geçiyoruz. Kendi aracınızı satmadan önce araç değer hesaplama butonuna basıyoruz. Araç değer hesaplamaya geçtikten sonra Otolira üzerine değer hesaplamak için tıklayınca bu sizi Otolira sayfasına yönlendirecek. Araç fiyatlandırma prosedürüne geçtiğiniz zaman aracınızın markasını seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, ben BMW dedim. Aracınızın modelini seçiyorum. Daha sonra aracınızın modelini seçiyoruz. 2016 diyelim. Daha sonra aracınızın kilometresini örnek olarak burada gösteriyorsunuz. 45.000 diyelim. Ve sorgula kısmına geçiyoruz. Sorgulayı tıkladığımız zaman burada aracınızla ilgili bilgileri tekrardan gösterebilirsiniz. Aracınızla ilgili bu araç Türkiye'de çok satan araçlardan biri olarak çıkıyor. Örnek veriyorum. Bu bizim tamamen uygulamamızın içinde olan bir şey. Bu markayı filo şirketleri tercih ediyor. 147.259 ortalama satış değeri olarak gösteriyor. 150.000 ile 153 arasında da bir fiyat listesi çıkarıyor. Aracın yakıt tipi, aracın özelliklerini buraya girdikten sonra size detaylı olarak burada bir fiyatlandırma çıkabiliyor. Daha sonra da soru sor butonuna basarak buradaki araçla ilgili herhangi yaşadığınız bir sıkıntıyı, merak ettiğiniz bir şeyi buradan ustalarımıza sorup gönderebilirsiniz ve mail üzerinden de size cevap veriliyor. Daha sonra kampanyalar butonumuza geçiyoruz ve kampanyalar butonunda bizim şirketimizin belirlediği güncel olarak yer alan kampanyalardan ve fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Örnek veriyorum, şu an YouTube kanalımıza abone olanlara Gold Plus Ekspertiz paketi %10 indirimli. Buradan kampanyaları da takip edebilirsiniz. Güncel kampanyalardan ve fırsatlardan da yararlanabilirsiniz. Daha sonra paketlerimiz var. Paketler butonumuza tıklayarak paketlerimizin hem fiyatlarını hem de içerik olarak nelerden oluştuğunu görebilirsiniz. Örnek veriyorum, Silver paketin içine bakacağım ben.
Böyle bir tamamen komple içerik olarak nelere bakılıyor bunu gösteriyor bize. Buradan randevu al butonu da var. Tekrar randevu al butonuna da yönlendiriyor bizi. Aynı zamanda örnek veriyorum. Silver Plus paketimize de bir inceleyeceğim. Daha sonra eğer başka bir paket yaptırmak isterseniz yine tekrar full paket diye örnek veriyorum. Buna bakarak böyle inceleyerek buradan da randevu al kısmına gidebilirsiniz. Ana sayfamıza tekrar dönüyoruz ve sağ alt köşede bulunan bize en yakın olan OTORAPOR Ekspertiz şubemizi görüntüleyebilirsiniz. En yakın ekspertiz şubemiz için İzin ver diyorum konumuma ve önümüze bir harita çıkıyor. Haritadan bize en yakın olan ekspertiz şubemizi görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bana şu an eğer ben buradan araç alacaksam bana şu an en yakın olan ekspertiz şubemiz OTORAPOR Örnek Mahallesi Oto Ekspertiz olarak görünüyor. Örnek veriyorum, İstanbul'un farklı bir bölgesinden araç alacağım ve harita üzerinden şubelerimizin nerede olduğunu buradan görebilirsiniz. Zeytinburnu'na gideceğim. Araç orada ve hemen Zeytinburnu kısmına geliyorum. Buradan tıklayarak OTORAPOR Bakırköy Oto Ekspertiz'in olduğunu görebilirsiniz. Tekrar ana sayfamıza geliyoruz. Daha sonra ana sayfamızın tam alt kısmında bulunan profil kısmında yapmış olduğunuz önceki ekspertizlerinizi de burada görebilirsiniz. Soru cevap kısmını yapabilirsiniz ve tekrar randevu alabilirsiniz. Mail ve telefon numaranız da burada görünüyor. Örnek veriyorum, otoraporların kısmı butonuna bastığınızda yapmış olduğunuz otorapor ekspertizi burada kendiniz tekrar görebilirsiniz. Göster butonumuzda raporu tekrar burada görebilirsiniz ki en önemli özelliği budur. Mail at kısmı var. Mail atabilirsiniz. Paylaş kısmında bir arkadaşınıza paylaşabilirsiniz ve kaldırabilirsiniz. Eğer aracı satmışsanız ve yeni bir sahibi varsa buradan kaldırabilirsiniz. Tekrar ana sayfamıza geçiyoruz ve ana sayfamızın özelliği genel olarak böyle. Sol üst kısmına bastığımız zaman ana sayfamıza yönlendiren bir buton görüyorsunuz. Biz kimiz? Bizim OTORAPOR ekspertiz dünyası nedir diye ekspertiz firmamızın özelliklerinden bahsediyor. Bize yazın. Buradaki bize yazın butonuna tıkladığımız zaman adınız, soyadınız, telefon numaranız, mail adresiniz ve yazacağınız aklınıza gelen her şeyi ya da bir sorunla karşılaştınız. Bunu direkt buraya yazabilirsiniz. Daha sonra buraya gelerek kronik arızalar kısmında da her aracın farklı modellerinin kendi içinde bulundurduğu kronik arızalardan bizim ustalarımızın deneyimlerini buradan görebilirsiniz. Evet, kronik arızalar kısmımızda da böyle bir ana sayfamız oluşacak. Araçların kronik arızaları. Burada her modelin, her markanın kronik arızalarıyla ilgili bilgiler alabilirsiniz. Burada tekrar aracın piyasası var mı deyip kendi aracınızı sorgulatabilirsiniz. Aracınızın değerini hesaplayabilirsiniz. Kendi kronik arıza hikayenizi buraya verip buradan yayınlayabiliriz. Yaşadığınız arızayı yazın ustalarımız cevaplasın butonuna tıkladığınız zaman ustalarımız size buradan direkt cevap verebilecekler. Sizlerden gelen sorularımız var ve buradan A'dan V'ye kadar araç markalarının bulunan, örnek veriyorum M harfine basıyorum ve şimdiki önüme gelecek olan aracı size göstereceğim. Mazda tüm modellerinde LPG takılmış. Buradaki Mazda kısmında ya da örnek veriyorum Nissan kısmında kronik arızaları buradan da görebilirsiniz. Daha sonra sol tarafa tekrar basıp örnek raporları buradan görebilirsiniz. Örnek veriyorum, daha önce hiç aracınızı ekspertize götürmediniz ve raporun nasıl olduğunu, nasıl bir ana sayfaya sahip olduğunu bilmiyorsunuz. Buraya girerek raporun birinci sayfadan sonuncu sayfaya kadar nasıl olduğunu buradan görebilirsiniz. Hangi işlemlerin üstünde yazdığını da buradan görebilirsiniz. Buradan tekrar çıkış yapıyoruz ve hediye kazan butonu geliyoruz ki bu bizim için en önemli şey. Ben daha önce böyle bir linke tıkladığım için benim hediyemin 18 gün 8 saat 29 dakikası kaldı. Eğer ben kazandığım %5 indirim kazandığım hediyeyi kullanmak istiyorsam bayilerimize gittiğim zaman bana burada %5 indirim vermişler. Bu kodu okuttuğum zaman bana oradaki indirimden yararlanabiliyorum ve seçtiğim pakette %indirim kazanıyorum. Daha sonra esnaf paneline tıkladığımız zaman böyle bir panelle karşılaşıyoruz ve Otorapor'un esnaf avantajlarına yararlanabilmeniz için aktif olarak araç alım satımı yapmanız gerekmektedir. Ve buradaki şirket ünvanı, vergi levhası fotoğrafı, kartvizit fotoğrafı ile beraber buraya girdiğiniz zaman yukarıdaki uyarıyı okudum ve anladım tıklamasını yaptıktan sonra başvuru yapıp Otorapor'un size sunduğu özel fırsatlardan yararlanabilirsiniz. OTORAPOR mobil uygulamasını sizler için değerlendirdik ve sizler için inceledik. Siz de eğer bu fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız mobil uygulamamızı lütfen indirmeyi unutmayın. OTORAPOR YouTube kanalını takip etmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin yazdığınız her yorum bizim için çok değerli. Kendinize iyi bakın.